Hepinize hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma diyeyim yine. Şimdi ben eve geldim. Kızın yanı dükkandan yani. Şu poşeti şöyle bırakayım. Gelirken pırasa aldım. Şimdi pırasa yemeği yapacağım. Bugün gündüz çekmedim vlog. Vlog, video. Ay gerçi bu pırasa çok gelir mi acaba? Ne yapayım? Gelmezdir, kavururum. Yani yemek yapacağım. Pırasa yemeği şu an. Şimdi ben bunları bir temizleyeyim. Şu poşet içine yemeğimizi yapalım. Benim telefon yine bana bir azizlik yaptı. Şöyle kısayım. Ben soğan doğramıştım. Biraz zeytinyağı koydum. Pırasamı havuç, havuç pırasalarımı havucumu attım. Bir havuç doğradım çünkü salçasını koydum. Şöyle yavaş yavaş kendi kendine şey yapsın. Şöyle dün akşamdan da kıymalı makarnam var. Onu ısıtırım. Şimdi çıkardım dolaptan. Şimdi yemeğim olsun. Ben şurasını bir toparlattırayım. Ondan sonra ne yapacağız? Ben bir tane şey aldım. Ellerim de yapışıylı zaten. Neydi bu? Ee, beş yüz beş mi dedi çocuk? Ay oturayım iki dakika. Neymiş? Neyse, yapıştırıcı.
Motorun bir parçası kırıldı. Şarjının benim. Aldım onu yapıştırdım. Kaldırırken arkadan kaldırayım dedim, ucu elimde kaldı. <laughs> Onu da yapıştırdım. Onun için aldım ama bir de şeye lazım şimdi. Çamaşırlığıma onu yapıştıracağım. Sıra geldi çamaşırlığı tamire. Önce ay, şunları bir alayım üstünden. Çamaşırları şuraya bir koyalım. Eldivenleri. Yastığın kılıfını da çıkardım. Orada onu da kılıf takılacak duruyor. Şunları şöyle koyalım. Bu kuru. Bunu gardıroba asalım. Şöyle. Ay. Aklımdayken şu tamir işini de halledelim. Bu biraz nemli. Onu şöyle koyayım. Asarım. Şimdi gözükecektir herhalde. Sizi şöyle bırakayım. Ben de oturacağım çünkü. Şeylerini aldım. Bunu devireceğim çünkü şöyle. Arkadaşlar yanlamasına tamir yapacağız şimdi. Ama nasıl tamir yapacağız? He? Şu Japon'la halledelim bakalım. Şurada iki tane de var ama onu nereye? Az da büyük değil gerçi de. Benim çamaşırlık. Şöyle çevireceğim. Ay. Heh. Şimdi yere de oturamam. Siz ne tarafa bakıyorsunuz acaba, değil mi arkadaşlar? Nereye bakıyoruz? Biz de şöyle. Ay bu oda ne kadar sıcak. Bu oda salondan da sıcak. O duvar sıcacık olmuş benim gardırobun yanındaki. Şimdi şunları ben içine koyup mu sıksam? Hay Allah. Bunlar böyle ara ara çıkıyorlar. Ben de sıkıyorum. Gene düz yapmamışım. Bu tarafı gösteriyorum size. Ben inşallah ayarlayacağım yani sizi. Arkadaşlar. Şimdi, şimdi önce şuraya bir sıkalım. İçine. Hı. Her yeri batırmadan. Sen buranın he, sizi gene çevireceğim. Şöyle.
Mecbur. Sen akmazsın inşallah. Sen şöyle içinde dur. Heh. Haydi bakalım. Bismillah. Tekrardan şöyle yapalım. Dur şimdi halledeceğiz. En güzeli böyle. Hı. Allah. Nereye koyduğumu da şaşırdım. Ay yapışacak ellerim, korkarım şeye. Buraya. Hı. Buraya sıktık ama. Ay Allah. Gel bakalım şimdi sıra sende. Dur şimdiki. Oradan çıkarırım, oradan takarım. Heh. Oldu. Böyle vurduk mu olmuştur. Ellerim yapıştı. Şu birkaç tanesi sürekli çıkıyor. Ben de böyle Japonla yapıştırıyorum. Şu ikisi de buraya galiba. Bu sefer siz öyle durun da. Ama neyse şu şunlar çıkmasın. Başka üç üç onlar var. Şu ikisini de bir halletsem. Nereye koyduk birini? Buraya.
Bunları yapıştırmaya da gerek yok takarsam. Bence. Bir takabilsem. Heh. Bir. Bu üstün. Orada da çıkık var. Dur şimdi. Heh. Burası tamam. Ay, tamirimizi de yaptık vallahi. Sen de çıkmışsın. Ama neden? Şimdi ama bunu böyle çevireyim ki akmasın, değil mi? Arkadaşlar. Şunun dibine sıkmam lazım. İçine koymam için. Bir dakika dur öyle. Haydi. Onu da hallettik. Bir tane daha taktık mı? Benim bir tane daha olması lazım. Onu ne yaptık acaba? Ne bir tanesi, ne iki tanesi eksik. Aa, bunu böyle yapalım. Neyse olsun. Şunu takalım. Ay. Aslında da ötekileri nereye sakladık acaba? Çıkanları. Yapışma hemen. Oh, ne çabuk aldım be. Allah. Düşeceğim de.
Ha, şimdi o işe yapsın da. Azıcık kurusun. Çevireyim. Öteki tarafını da yapalım. Bunlar oldu. Bayağıdan düşünüyordum. De, ötekilerini de bulaydım iyiydi yani. Acaba neredeler? Ha? Daha üç tane eksik. Allah. İşte bak devirdim. Heh. Unuttuk bile hemen. Neyse. Onları da bulunca yaparız. Şimdi bunu da çevireceğim. Şu akmasın. Akar mı acaba? Hoppa. Heh. Tamam. Bunu da buradan bastırdık mı? İçine koyarsam yapışır. Evet. Bunu da halledelim. Onu da koyduk. Şu işi de yaptık mı? Tamamdır. Ama biraz vurmam lazım. Basılı tutmam lazım ki yapışsın. Kaldırırsam evet. Bunu da hallettik. Şuradan bir tane eksik, oradan da iki tane ama onları bir yere saklamışıktır torunlardan.
Evet. Hop. Hallettik. Bunu da hallettik. Oh şükür. Sen nasıl girdin buraya be? Heh. Hoppala. Tam bir ıslak ol. Benim yemeğim pişti. Şöyle göstereyim. Pirinç koymadım arkadaşlar. Sade öyle havuçlu pırasa. Şimdi makarnamı da ısıtırım. Yerim, limon sıkarım böyle şeye. Biraz salona geçeyim. Yemeğe limon sıkarım. Yerim, karanlık her yer. Şöyle. Oh yoruldum. Şimdi biraz ha, babam sınıfı varmış. Şöyle biraz oturayım, dinleneyim. Yemeğim de dinlensin. Sonra makarnayı ısıtırım. Yavaş yavaş yemeğe geçeyim. Bak dükkana gittim, eve geldim. Yemek yaptım, tamir yaptım ama ellerim gerildi. Elime geldi bütün. Yıkandıkça çıkar herhalde. Japon yapıştırıcısıymış arkadaşlar. <laughs> Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Gene vlog çekmeyeyim, e, çekeyim dedim yani çekmemezlik olmasın diye. Şöyle eve gelince hemen dedim. Bunu da saat on gibi atarım arkadaşlar. Gene günlük vlog yani. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.